Merhaba arkadaşlar. Siz gelmeden önce video çekmeye çalıştım, olmadı da biraz yani yapabildim. Elmas set olmaya çalışacağız bu arada. Demir tek demir şey yaptım, bir de göğüslük yaptım. Çok şey yapmadım yani. Elmastan X level atlama şey geliyor muydu? Bilmiyorum. Biraz kısa bir video olacak, o yüzden biraz hayatta da kalmaya çalışacağız. Olmaz çünkü böyle. Yani birazını yaptım. Şimdi ne zevki çıkacak daha? Büyü masası yapacağız diyebiliyorum. Büyü masası nasıl yapılıyor onu bilmiyorum. Tarif kitabından bakacağım. on beş elmas yetmez bence. Biraz daha yapalım. Nether'a falan gitmeye çalışmayacağız. İhtiyacımız olan şeyleri yapmaya çalışacağız sadece. sekizinci level oldum ya. Bak sen şu işe. yirmi üç elmas. Hı. Şuradan yirmi dokuz elması bence bir şey yapabiliriz. Of, hem de neler yaparız. Bir göğüslük yap. Nerede göğüslük? Sandıkta. Tamam. Şimdi bir de elmas miğfer yaptık. Miğfer çok komik bir isim bence. Tamam. Bir de pantolon giydik. Giydik. Elmas kılıç, balta. Kazma için kalmadı ya. Şaka gibi. Demir kazmayla kazmaya devam. Hem de çok iyi ya durumu. Lapis kazarken falan onunla kazarım. Şu lapisleri de kazayım da bari sonra uğraşmayayım. Kaçarlı geliyor. Arkadaşlar kaçarlı geliyor. Oha, bir stok olmuştur şimdiden diye düşünüyorum. yirmi dört tane mi? Oha arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çalışma masası diyelim. Bir tane elmas kazma yaptık.
Hmm. Elmas set olduğumuza göre tamam. Şimdi gidiyoruz buradan. Acaba mantar ışığının içinden ne çıkıyor? Kendi bloğu çıkıyormuş, iyi. Ama zor kırılıyor. Kalkan falan da yapmıştım ama söylemeyi unuttum size. Karlı alanda bir batarsak çok kötü olur ya. Aa, saldırmadı. Saldırmadı. İşine gelmedi. Yes be. Oradaki ne diyecektim, tavşanmış ya. Hop bak. Bu arada hiç acıkmadım. Yemek de yok ama sıkıntı yani. Şu an ağzımı açtım resmen arkadaşlar. Acıkmaya başladım. Orman falan yok mu ya burada yakınlarda? Şu tarafa gitmeyi deneyeceğim. Koş koş koş. Normal koşacağım. Çünkü bayağı bir, yani ne desem, açlık geliyor. Hiçbir şey falan, hiçbir şey yok. Arkadaşlar aferin bana. Ben niye biraz daha elmas almadım? Büyü masası için elmas lazım diyebiliyordum. Neyse, böyle büyü masasız da olur. Öldüğüm an video kapanacak, söyleyeyim. Zombi sesi geliyor nereden? Oh, kurtuldum, bir an batıyordum. Acıkmaya başladım ya. Baksanıza acıkma ambarıma. Bam bam.
Hadi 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 hadi. Ya yine mi batıyorum? Bu kar yerinden bıktım. Çok acıktım. Hayır arkadaşlar. Aa, keçi. Keçi. Keçi et var mıdır ki? Arkadaşlar. Tekte öldürdüm. Hiçbir şey mi yok içinde? İçinden bir gram bir, bile bir şey çıkmadı ya. Çok acıktım ya. Aşırı acıktım arkadaşlar. Bir, bir koyun falan bulsam. Of çok iyi olur. Pişirmeden yiyeceğim resmen. Keçi, keçiyi tekliyoruz ama içinden bir şey çıkmıyor. Az öncekini nasıl tekledim? Sadece level çıkıyor abi ya. Gerçekten açlıktan öl ölce öleceğim herhalde diyemedim. Ah yes, ağaç ağaç ağaç. Ağaçlı, ağaçlı yerler hep yiyecekli olur. Yes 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 yes. on ikinci level olmuşuz bu arada. Hayırlı uğurlu olsun bize. Koyun moyun yok mu ya hiç? Abi şaka gibi. Oyunum kastı. Yine mi ya? Düzeliyor mu? Heh, düzeldi. Ya. Ya ormanlı bir yere geldik. Yemek yok abi, şaka gibi. Ama her yer kar. Hop. Lan! Oha! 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 Yuh! Bir dahakine daha dikkatli olmam gerek.
Ama gerçekten çok acıktım ya. Bu kadar mı şanslım ya? Aa, domuz. Domuz, domuz, domuz. Yes, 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 yes. Mecburi yemek zorundayım arkadaşlar. Utanıyorum ya kendimden. Domuz eti. Ha, düşecektim. Ama canım biraz dolmuş. Bir açlık şeyimiz kalmış. Artık koşabilirim. Biraz da olsa koşmam lazım. Burası neresi? Nasıl bir madenmiş ya burası? Elmas bile bulunur. Ya zombi mombi çıksın önümüze ya. Ya. Yine mi batıyor? Oh be. Şu kar, karlı yerlerden bıktım ya. Batıp batıp duruyorum. Burada da büyük ihtimal şimdi. Ben, ben buradan gelmemiş miydim? Ya el, elmas var bir de üzerimde. Elmas şey yani. Ne desem. Lan ne çekiyor beni? Şuraya atlayabilir miyim ki? Minecraft'ın arada sesi geliyor ya. Beni çok tedirginleştiriyor. Oh, oy, son anda, son anda. Blok mulok yok mu ya? Mecburi bunları kullanacağım.
Creeper, creeper. Oh, bir şey olmadı. E ben buradan nasıl çıkacağım? Burada batacağım kesin. Bir buçuk kalbim kaldı. Şuradaki şeyleri kazıyım bari. İhtiyacım olacak. Bu kadar noob muyum ya ben? Keşke karlı yerde doğmasaydım diyecektim. Üzerimde ne var? Ah. Ya yine mi? Arkadaşlar bu video çok sinir bozucu ya. Hayır, hayır ölmeyeyim, ölmeyeyim, ne olur ölmeyeyim. Arkadaşlar yeniden doğ dedim. Nerede doğdum ben? Nerede doğdum arkadaşlar? Burayı sanki biliyorum. Yıkık portal var. Vardı öncekinde de çünkü. Portal var. İçinde bir şey var mı? Bütün şeyleri hemen toplayayım. Lan demir parçacıklarını almadan gidiyorum ya. Ne vurdu az önce bana? Ne vurdu hakikaten? En azından kendi yerime geldim ya. Ay ne kadar tatlısın. Ağaç kalmıştır inşallah. Oh.
Ne kalmadı mı? İki tane odun benim neyime yeter? Hepsini dönüştür. Bir tane ancak kaz, ancak kazma yaparım. Bir dört tane sopa yaptım. Oh, kazma için yetiyor Allah'tan. Şimdi taş nerede? Taş burada. Bir daha ölürsem videoyu kapatmak zorunda kalacağım gerçekten. Sopa olmazsa ben nasıl idare edeceğim? He doğru, bende bir tane şey var. Öldüm ya, doğru. Benim kafa gerçekten ayrı gidik bir şey. Şimdi, şimdi, şimdi. Gidip eşyalarımı mı alsam? Evet, gidip eşyalarımı alacağım. Nereden gitmişimdir sizce arkadaşlar diyeceğim. Ben nasıl uyuyacağım? Büyük ihtimal öldüm. Demir kılıçla gidiyorum. Arkadaşlar bu son videom ama sonlara yaklaşmış olabilir. Son videom diyorum. Allah korusun yani. Bu arada son videom demişken izlenmelerim çok az. Yani beğenirseniz mutlu olurum. Allah, güneş battı. Güneş battı. Gerçekten de güneş battı. Benim işim bitti. Zırhlı iskeletler var ya. Ne yapacağım? Zırhlı iskelet de çok uzaktan vurur. Hem bir de güneşe karşı dayanıklı kaskı olunca. Git git git. Hadi hadi hadi. Sanki buralardan gitmemiştik ama. Zombiler spamlanmaya başlıyor. Çok iyi. Sabaha kadar bir şeyin içinde durmam lazım. Çok ses çıkardım. En iyi çözüm. Ee, ben buradan çıkarım abi. Hiçbir şey görmüyorum şu an. Tek kar görüyorum.
İsmi etiketimi görmesin. Görme. Görme. İnşallah görmez. Zombi sesi var. Vallahi ben bittim. Envanterimde falan bir şey yok. Lan ben niye ses çıkardım? Ne yapacağım ya? Sabahın olmasına da daha çok var. Benim uyumam ne olur sadece. Tek benim. Ben varım çünkü bu modda. Yakınımda canavar var ama nerede? Hep böyle durmam gerekiyor. Savaşacağım be. Dışarıda mıyım? Hiçbir yer görmüyorum. Şu an dışarıdayım. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Canıma bakın. Canıma demeyeyim de yani açık ambarıma bakın. Ne yapacağım ben şimdi arkadaşlar?
Arkadaşlar videoyu burada bitirmem lazım. Çünkü hiçbir yere kıpırdayamıyorum. Ve sabah da olmuyor ikidir. Bu arada size karakterimi göstereyim. Böyle nasıl sizce? Yorumlara yazın. Ben bitiriyorum. O zaman bay bay. Sonraki videoda görüşürüz.